Merhaba, bugün size vegan yoğurt yapmayı göstermeye çalışacağım. Ee, bademden yapıyoruz. Malzemelerimiz çok basit malzemeler, her evde bulunabilecek şeyler. Ee, öncelikle seksen yüz gram arası, yani klasik bir su bardağı dolusu çiğ bademe ihtiyacımız var. Bunun da maliyeti çok düşük. Ee, iki su bardağı suyumuz var. iki yemek kaşığı buğday, mısır hiç fark etmez, nişasta. bir yemek kaşığı unumuz var. Birkaç tat, e, çay kaşığı tuz kullanabilirsiniz. Süzme biraz böyle ekşi ve tuzlu bir yoğurt olduğu için. Ee, ayrıca bir e, çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı, yanında yarım çay bardağı e, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ayrıca yarım limon suyu kullandık. Bir gece suda bekletiyoruz e, bademleri. Mesela bu bir bardak çiğ badem e, bir gece suda bekleyince şişiyor ve iki bardak haline geliyor. Kolaylıkla üzerine sıcak su dökerek kabuklarını soyuyoruz ve blenderdan geçirerek yoğurt olarak kullanmak üzere hazırlamış oluyoruz. Ee, burada mesela bir su bardağı badem, yani seksen yüz gram arası bir bademin maliyeti üç buçuk dört lira arası. Ee, bu kadar bir bademden en az altı yüz gram kadar e, yoğurt elde edebiliyorsunuz. Bu süzme yoğurt olarak, yani ekşi tuzlu bir yoğurt ayrıca. Bunu seyrelterek e, sabah kahvaltılarında badem sürmesi olarak kullanabilirsiniz. Üzerine domates, salatalık veya istenilen sebzeler konularak. Daha fazla yağ koyarak mayonez kıvamında bir şey yapıp onu da işte kızartmaların yanında kullanabilirsiniz. Ayrıca e, istediğiniz, sevdiğiniz baharatlarla çeşitlendirip bunları meze olarak kullanabilirsiniz közlenmiş sebzelerin yanında. E, maliyeti düşük. E, veganlık konuşulduğu zaman şöyle bir algı oluşuyor. İşte çok pahalı, badem yoğurdu yapıyoruz diyoruz. İşte kilosu kırk lira deyip e, almayabiliyorlar veya işte e, daha uzak durabiliyorlar. Bunların böyle olmadığını göstermek için çekiyoruz aslında bu videoyu. Dediğim gibi dört liralık bir bademden ve ayrıca evde bulunabilecek çok kolay malzemelerden yarım kilodan çok daha fazla süzme yoğurt elde edebilirsiniz ve çok daha fazla yerde kullanabilirsiniz bunu. Ee, bir gece suda beklettiğimiz bademler artık şişti. Ee, bunların suyunu süzüyoruz, istersek yıkıyoruz. Ayrıca bu suyu atmayın. Ee, mesela bitkileriniz varsa toprağına dökerseniz o suyu çok besleyici bir sudur ayrıca. Ee, kabuğunu kolayca soyabilmek için ben bir kaseye boşaltıyorum, üzerine kaynar su döküyorum. Biraz bekledikten sonra çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle görüldüğü gibi kolaylıkla çıkıyor bu şekilde.
Yani sonuçta bitkiden e, yoğurt yapılabiliyor, peynir yapılabiliyor. Peynirin birçok çeşidi yapılabiliyor. Sürmesi olsun, işte yağlısı, yağsızı, tuzsuzu. Ayrıca birçok süt alternatifi var. Yani bu kadar çok şey varken neden vegan olmayalım, neden hayvanları sömürelim? Biz de sömürmeden mutfakta neler yapılabilir göstermek istiyoruz. Şimdi yoğurdumuz için gerekli olan badem posasını elde edeceğiz. Bunun için badem posasını yapmışken e, süt de elde edelim dedik. Bu sütü her yerde kullanabilirsiniz. Pastalarda, işte beşamel soslarda veya sadece içecek olarak kahvelerde. E, bu soyulmuş bademleri bir kaba boşalttık. Üzerine de sütün yoğunluğuna bağlı olarak nasıl istiyorsanız bir su bardağı suyu boşaltıyorum. Sonra bunu blenderdan biraz geçiriyoruz. Bunu çok fazla çekmeniz gerekmiyor. Ee, çok fazla çekerseniz daha koyu bir süt elde edersiniz ama posanız azalır. O yüzden birazcık çekip bırakıyorum ben. Şimdi bunu süzeceğiz. Evet, bunları kaşıkla alabiliriz. Ve ardından suyunu iyice çıkartmak için biraz eziyoruz. Bu kalan posayı e, direkt yoğurtta kullanacağız. E, çok katı olmasının önemi yok. Parçaların büyük olmasının önemi yok. Çünkü yoğurdu hazırlarken zaten bir kez daha blenderdan geçireceğiz. O zaman tamamen e, kıvamlı bir hal almış olacak. E, kalan bu suyu da badem sütü olarak kullanabiliriz. Çok besleyici, sağlıklı, ayrıca sömürüsüz bir süt elde etmiş oluyoruz. E, badem posasını e, yaklaşık on yemek kaşığından daha fazla bir posa elde ettik. E, yoğurt için kıvamını belirleyen karışımı yapıyoruz. Öncelikle iki su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı unumuz vardı. Onu ekleyip biraz karıştırıyoruz. Ya burada topaklanması sıkıntı değil. Çünkü zaten bütün malzemeleri birleştirdiğimizde blenderdan geçireceğiz. O yüzden burada topak topak olmasını dert etmeyin. Ee, unu birazcık suyla pişirdikten sonra üzerine nişastayı ekleyeceğiz. Nişasta ona koyu bir kıvam kazandıracak.
E, tuz, yağ gibi diğer malzemeleri şu anda eklemiyoruz. Yani bu aşamada sadece su, un ve nişasta var. Onlar daha sonra badem posasıyla birlikte karıştırırken, blenderdan geçirirken koyacağımız malzemeler. Evet, bu bile biraz koyulaştırdı. Şimdi nişastamızı ekliyoruz. Bu da iki yemek kaşığı kadardı. Bu iyice koyulaşınca, birkaç dakika içinde gerçekleşecek bu olay. Köpük köpük olmaya başlayınca, yani kaynayınca altını iyice kısıp birkaç dakika pişirip soğumaya bırakıyoruz. Böyle köpürmeye başlayınca, göz göz olunca, yani birkaç dakika daha ocakta kalması gerekiyor demektir bu. Daha sonra kapatıyoruz ve soğutmaya bırakıyoruz. Görüldüğü gibi muhallebi kıvamını aldı. Şimdi az önce ocakta pişirdiğimiz muhallebi kıvamındaki su, un ve nişastayı bir kaba boşalttık. Bunun üzerine on yemek kaşığından daha fazla çıkan badem posamızı boşaltıyoruz. Daha sonra sıvı yağını, tuzunu, limonunu ekleyip yoğurdumuzu elde edeceğiz. Bunun bir gün kadar dolapta beklemesi çok iyi olur bizim için. Soğuk olarak hem ayrıca katılaşıyor. Bunu daha fazla yağ kullanarak mayonez yapabilirsiniz. Hiç tuz, limon kullanmayarak, şekerli bir şekilde yaparak mesela pastaların arasına krem olarak kullanabilirsiniz. Çünkü badem nötr bir tat ve bunu istediğiniz şekilde lezzetlendirebilirsiniz. Yani posamız daha fazla var ama bu kadar koyayım ben. Görmemiz açısından. Sonra sıvı yağımızı ekliyoruz. Limon suyu, zeytinyağı ve tuz. İyice karıştırmaya özen gösterelim çünkü altındaki muhallebiler parça parça kalabiliyor. Bunu bir beş on dakika iyice karıştırdıktan sonra yoğurdumuz hazır olacak. Sonra buzdolabında bekletebilirsiniz.
Evet, vegan yoğurdumuz hazır. beş dakika kadar biz bunu, e, karıştırdık. Şu anda kıvamı görüldüğü gibi. Bunu kaba boşaltıyorum. Şu an gayet akışkan. Ama bitmiş hali, yani bir gün kadar buzdolabında beklettiğinizde süzme yoğurdu kıvamını alacak. Afiyet olsun sömürüsüz vegan yoğurdumuz.